Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte A S M R yapacağız. Hemen başlayalım. İlk olarak böyle slime'larla başlıyoruz. Ha. Çok güzel. Çok güzel. Hemen hiçbir şey aksatmadan geliyoruz. Çok güzel. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri de lütfen açın. Öbür bölümde çok güzel bir bölüm gelecek. Önceki videoya baktım, hiç abone olmamış. Bu videoda rekor kıracağız. on bin abone. Gelirse başka bir bölüm olacak. Öyle. Şimdi sessiz. Çok güzel. Öbür shortslarda belki adımı söyleyebilirim. Ama söylemeyi pek istemiyorum. Söylemeyeceğim. Yani o kadar abone gelmezse söylemem. Bak sese bak. Çok güzel. Çok güzel.
Çok korkuyorum. Elim acır diye. Hayır. E, olmuyor ki bu. Heh. Ondan sonra spor videosu gelecek. Evet. Bunlarla, şu aletlerle güzel bir spor yapacağız. Bu renk değişiyor. Buzdolabına koyunca bu normalde pembeye dönüyor. Oynarsanız da pembeye dönüyor. Buzluğa koyunca da mor oluyor böyle. Birazcık daha bekletirseniz bayağı mor oluyor. Şimdi ben bunları aşağıdan getirdiğim için böyle. Çok güzel. Wow, çok güzel. on görüntüleme olmuş öbür videomda. Şey videosunda. Onun ikinci partı gelecek. Hemen izleyin. Ama şimdi gelmeyecek. Yarın gelir. İnşallah. on görüntüleme olmuş ama hiç kimse abone olmamış. yirmi altı abonem vardı. Şimdi bir tane biri abone olmuş sana. Sadece bir kişi. yirmi altı abonem var. Şimdi de ben aboneler istiyorum. Lütfen. Uuu. Hatta size bir şey söyleyeyim mi? Ben siz videosuz kaldığım için on bin like değil, sadece kırk ay like diyorum, kırk abone olursak. Hatta bunu birazcık azaltıyorum. otuz olsun. otuz abone olursa. Tamam mı? Çok rahatlıyor. Bir şey daha getireceğim.
Dökülüyor. Çok rahat. Bir de yatakta yapıyorum. Yatak az önce ıslandı. İlk videomda şöyle bir poz vardı. Şöyle. Onun niye öyle olduğunu bilmiyorum ama öyle oldu. Sizi kesinlikle güldürmek için yaptım. Bu kadardı. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.